Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yeni bir kılıftan bahsedeceğim. Müşterilerimizin en çok sorduğu sorulardan bir tanesi şu. Kılıf aldıklarında yıkanabiliyor mu, temizlenebiliyor mu, dezenfektan sıkabiliyor muyuz, kolonya sıkabiliyor muyuz, kolonya ile temizleyebiliyor muyuz diye sorular geliyor arkadaşlar. Bunu ortadan kaldıracak bir kılıf var gündemimizde şu anda. Hem su geçirmiyor hem de dezenfektanla yıkayabilirsiniz. Sabunlu suyla yıkayabilirsiniz. Evet, görüntülerde de gördüğünüz şekilde çok güzel, kapalı, suya dayanıklı bir kılıf. Toz geçirmiyor. Aynı zamanda insan anatomisine uygun bir şekilde dizayn edilmiş güzel bir kılıf. Evet, tavsiye ediyoruz. Bu kılıfı bulabilirseniz alabilirsiniz. Bizde şu anda yok. Toptancılarımızda da yok. Biz de bulabilirsek alacağız inşallah. Ama öneriyorum yani bu güzel bir kılıfa benziyor. Dayanıklı, hijyen anlamında da güzel bir ürün. Yani bir sağlık personelisiniz zaten bunu kullanmanız daha uygun olur. Telefonunuz her an elimizde, her türlü mikropla karşı karşıya kalabiliyor. O açıdan güzel bir telefon kılıfı, hijyen açısından da önemli. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir telefon kılıfımız. Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ederim.